Hah, Kemal, gördün mü Mehmet Usta'yı?
Görüştük usta, sağ olasın. Akşamları tamirhanede çalışacağım. Kazalı arabaları onarıyorlarmış. Ücreti de bayağı dolgun.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ ol usta, sağ ol.
Kızım, Yasin abi çiftlik bulmuş.
Öyle mi? Nerede?
Buraya çok uzak değil. Lakin içi bir hayli tadilat ister hanımım.
Lakin? Yok. Vakit yok Yasin Ağa. Bu kadın yarın öbür gün dayanır kapıya. Ana, hadi yavaştan toparlanalım. Vakit çok daraldı.
İyi de nereye gideceğiz kızım?
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Ya, Ramazan,
Hı.
sen şu Halide Hanım'la bir görüşsen. Belki insafa gelir ha.
Kim? Dezzem mi? Hayatta ya.
Güllü hala bir yer bulamadı. Vakit de daralıyor. Tek mi sokakta kalacaklar? Belki birazcık daha vakit tanır. Yani Güllü istese kabul etmez ama sen istersen belki kabul eder.
Nasıl oldu?
İyi değilim Kemal. Herkes seferber oldu ama münasip bir ev bulamadık. Çok az vaktim kaldı Kemal. Bu saatten sonra ne yaparız, nereye gideriz hiç bilmiyorum. Önemli olan Ali'nin mutluluğu, sağlığı, huzuru.
Güllü, merak etme. Size çok güzel bir ev bulacağım. En azından bunu kafana takma, olur mu?
Kemal, sen olmasaydın ne yapardım bilmiyorum. Ali'nin de doğum günü. Birinci yaş doğum günü. Çiftlikte kutlamak istiyordum ama nasip olmayacak herhalde.
Buyur Ramazan.
Selamünaleyküm Gülizar. Teyzem evde mi? Teyze?
Ramazan bir şey mi oldu?
Yok, bir şey oldu yok. Bakıyorum da hiç vakit kaybetmemişsin.
Evet. 2 güne taşınıyoruz.
Ha. Teyze ya benim senden bir tane bir ricam olacak biliyor musun?
Ne var?
Ya bu Güllüler daha ev bulamamışlar. Bir haftada da kolay değil tabii.
Bana ne bundan?
Ne demek sahne bundan? İnsanlar sokağa mı atacağız teyze ha?
Ne yapmamı istiyorsun Ramazan?
Ya diyorum ki ne biraz daha süre tanısan şöyle bir ay kadar falan. Şöyle rahat rahat ev baksınlar öyle değil mi? Bir haftada öyle yangından mal kaçırır gibi.
Onları niye bu kadar dert ediyorsun sen? Sana ne Serap'ın ne yapacağından? Hı?
Ben yeğenimizi dert ediyorum Deze. Senin de dert etmen icap etmiyor mu ha? Neticede bizim yeğenimiz o. Sokağa mı atak el kadar bebeği ha? Bir ay ya. Şöyle rahat rahat ev baksınlar. Öyle değil mi? Ya bu kadarını istiyorum teyze senden. Bu kadarını yap bari ya. Benim hiç hatırım yok. Allah'ını seversen ya.
Tamam Ramazan. Ama sadece senin hatırın için yapıyorum.
Tamam.
Bir ay. Onlara bir ay süre tanıyorum. Bir ay dolduğu vakit bir saniye bile beklemem.
Tamam teyze. Gerekirse ben gelip ev taşıyacağım. Yemin ediyorum sana.
Ne kadar kira istiyorsun buraya dayı?
Vallahi aslında satılık ama madem sen kiralamak istiyorsun...
Şimdilik kiralayacağız. İleride inşallah satın alırız.
Anlaşırız o vakit yeğenim. Yalnız içi biraz tadilat ister. Çatıda akıttıydı kışın.
Mühim değil. Gerisini ben hallederim.
Gülüm sen yürümek mi istiyorsun? Ay tay tay. Sen tay tay mı yapmak istiyorsun? Anan görünce bayılacak bayılacak. Hadi tay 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 tay. Aferin aferin benim oğlum.
Zehra teyze.
Ah hoş geldiniz.
Dayım gel, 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 gel.
Hoş gördük. Güllü yok mu?
Yok. Yasin abi ev bulmuş, ona bakmaya gittiler. Canı çok sıkkın.
Nasıl sıkın olmasın ki?
Muzaffer Ali'nin doğum gününü burada kutlayamayacağız diye çok üzülüyor.
Yok yok, hiç üzülmesin. Biz o işi hallettik. Muzaffer Ali'nin doğum günü çiftlikte kutlanacak. Değil mi dayı? Değil mi dayı? Değil mi dayı? <laughs>
Ama bak Güllü'ye sakın ha söyleme. Sürpriz yapacağız.
Evet, nasıl olacak ki?
E işte yarın.
Aa, Pakize? Ramazan?
Güllü kızım ne oldu?
Yok ana. Ev çok güzel. Ama içinde oturan var. Ancak 2 aya boşalırmış.
Kısmete bak.
Ya biz de tam bu mevzu için geldik ya. Bizim sana bir havadisimiz var Güllü.
Neymiş?
Halide bir ay daha çiftlikte kalmanıza izin vermiş.
Ne oldu, niye ki?
Ramazan konuşmuş. Ev bulamadığınızda duyunca insafa gelmiş işte.
Demek ev aramaya devam edeceğiz desene.
Sevinmedin mi Güllü?
Niye sevinecekmişim? Halide Hanım bize bir ay daha bahşetti diye mi?
Güllü, yapma böyle.
Affedersiniz. Asabım çok bozuk. Neyse, yarın Ali'nin doğum günü. Hiç olmazsa bir yaşına çiftlikte girecek. Sağ ol Ramazan.
Gel gel, sen beni mi istiyorsun ya? Sen ne istiyorsun ya? Hoppa böyle uçurayım seni böyle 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 böyle. Hoppa böyle böyle uçurayım seni böyle böyle. Doğum günü çiftlikte mi olacakmış bunun? Doğum günü çiftlikte.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.